Hz. Muhammed ne yapacaktır? Peygamberliği, yani 610 yılından 630'lu yıllara, 631'li yıllara gelene kadar muazzam bir çaba göstererek, muazzam iş göstererek ne yapmıştır? Müslümanlığı kitlelerce yaymıştır. En önemlisi cahiliye devrine son vermiştir. Yani Arabistan'ın o cahil düzenine, işte kadınlara değer vermemesine, işte bilimden uzak, ilimden uzak bir olan döneme ne yapmıştır? Son vermiştir. Kabilelere son vermiştir. Artık kadın erkek eşittir. Kölecilik yoktur. Kabilecilik yoktur. Artık tek bir devlet vardır. Bu devletin başında Hazreti Muhammed vardır ve bu devletin amacı da İslamiyet'i yaymaktır. Yani Hazreti Muhammed bundan sonraki emirlerinde şöyle der: Amacınız İslamiyet'i yaymak ve korumaktır. Tüm dünyada bu kutsal dine insanları tekrardan davet etmek amacıyla bu yola bu devleti kurmuştur ve Mekke'yi de alarak başkenti taşımıştır. Gelelim veda haccına. Hazreti Muhammed'in 632 yılında bir veda haccı söz konusu. Son kez işte ömrünün son anlarında Müslümanlara seslenmek ve son kez hac vazifesini yerine getirmek için veda haccı yapmıştır ve veda hutbesi vardır. İnsanlara emanetleri vardır. İşte İslam'ı yayıp korumak, kollamak hep bütün Müslümanların görevidir der ve Müslümanlığı Müslümanlara emanet eder aslında ve bundan sonraki süreçte tarihsel olarak baktığımız zaman İslam devleti geniş alanlara yayılacaktır. Bundan sonraki süreci de diğerki videomuzda sizlerle anlatacağız.